Turkuvaz Medya'nın bünyesindeki Sinehane ve Lacivert Dergi genç sinemacılar için bir senaryo yarışması düzenlemişti. Yarışmada dereceye giren hikaye beyaz perdeye de aktarıldı. Yarın vizyona girecek Kayıp Kamyon filminin başrollerinde Yetkin Dikinciler, Bülent Emin Yarar, Engin Hepileri gibi önemli oyuncular var. Filmin galası ise Turkuvaz Medya Merkezi'nde yapıldı.
Haciz mi? Bittim ben. Vaktimiz yok. Vazifemiz şimdi kamyonu bulmak. Hadi.
Kamyon aramaya mı gideceğiz gerçekten?
Nefesler tutuldu, vizyon gününe artık sadece bir kaldı. Kayıp Kamyon filmi yarın izleyicisiyle buluşacak.
Kırmızı bir kamyon gördünüz mü?
Filmin de çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel, sıcacık, harika bir film yaptık.
Eğer uzun zamandır sıcak ve böyle özlediğiniz bir aile filmi izlemediyseniz çok çok hızlı bir şekilde sinemaya gitmenizi öneririm.
Duygusal ve eğlenceli bir yolculuk hikayesini konu alan Kayıp Kamyon'un başrollerinde usta oyuncular Yetkin Dikinciler ve Bülent Emin Yarar bulunuyor. Ekrem Arslansa filmin yönetmen koltuğunda.
Kızı?
Güneş artık simsiyah baba. Kızım bahçenin en yalnız köşesinde.
Vasıf, e, emekli bir zabıta memuru. E, talihsiz bir kaza sonucu kızını ve damadını yitirmiş. Ona onlardan miras bir torun var. O torunuyla e, kuşak farkına rağmen e, bir ilişki kurma çabasında.
Bu filmin açılış sahnesinde seyirci hemen bir kuşak çatışmasıyla karşılaşıyor. Dede torun ilişkisinde farklı görüşler, farklı dünyalar.
Turkuvaz Medya Grubu bünyesindeki Sinehane Film ve Lacivert Dergi işbirliğiyle yapılan senaryo yarışmasında dereceye girmişti Kayıp Kamyon projesi.
Şu anda çok mutluyum. Kayıp Kamyon bende çok önemli izleri olan bir projeydi.
Şu an heyecanımızın son gününü yaşıyoruz aslında. Ee, ve mutluyuz.
Ve Turkuvaz Medya Grubu'ndaki o muhteşem gala gecesi.
E, çok başarılıydı, oyunculuklar harikaydı, sıcacık bir hikaye. Çok etkilendik.
Dede ile torunun kuşak çatışmalarına şahit olacağımız Kayıp Kamyon filminin galası Turkuvaz Medya'da gerçekleşti. Şimdi de galadan çıkan izleyicilere soracağız bakalım film hakkında yorumları ne olacak?
Muhteşemdi.
Harika bir filmdi. Çok duygulandım. Aynı zamanda çok eğlendim.
Ve bir müjde. Turkuvaz Medya Grubu yeni bir senaryo yarışması daha yapmayı planlıyor. Detaylarsa yakın zamanda belli olacak.
Kamyon aramaya mı gideceğiz gerçekten?
Bacılar biraz susar. Heh. Kime sattı acaba o kamyonu?
Bütün variyetini kumardaydı.
Dayanamıyorum.